Herkese merhaba. Bugün otuz bir aboneye özel video çekiyorum. Ya da otuz. Bilmiyorum. Bunu başaran sizsiniz. Bunu başaran sizsiniz. Bunu başaran sizsiniz. Çok mutluyum. Mutluluğumu size vuramıyorum şu an herhalde. Arkaya da böyle bir müzik koymak istedim. Çünkü gerçekten çok duygulandım. Bunu başaran sizsiniz. Abone olan, o kırmızı butona basan sizsiniz. O mavi like'a basan sizsiniz. Altı yorum atan, yorumları yazan sizsiniz. Ve bunları sizin sayenizde başarıyorum. Evet, çok büyük bir rakam olmayabilir. otuz abone ya da otuz bir. Tam bilmiyorum şu an rakamını. Çok büyük bir rakam olmayabilir ama beni mutlu edebilecek bir rakamdı. Amacım da buna ulaşmaktı. Hatırlıyorsanız dokuz aboneydik. İsyan etmiştim. on altı abone olalım. on altı olalım. on altı olduk. on altıdan da çıkamadım bir süre. on dokuz oldum. Bir böyle tam yirmi üç yirmi altı derken on, otuz aboneye kadar çıktım. Benim amacım buydu. Amacım daha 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 ilerlerine gidebilmek. Bunları sadece siz başarıyorsunuz. Bunları ben başarmıyorum. Bunların hepsi sizin başarınız. O yüzden ben buradan sizi tebrik ediyorum. Kendimi asla tebrik etmiyorum. Videoları çekiyorum. Abone olan sizsiniz. Görüntülerimi arttıran da sizsiniz. O yüzden sizlere sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İsterseniz e, özel bir e, otuz ab- <laughs> söyleyemedim. otuz aboneye özel videomuza geçelim. Üzücüden sonra heyecanlı bir videoya giriş yapıyoruz. Dediğim gibi biraz üzücü geçti ama artık mutlu olabiliriz. Çok duygulanmıştım. O duygular daha devam ediyor. Bugün tam otuz aboneye özel bir video çekeceğiz. Paketin içinde sakızlarım var. Tam kırk iki tane mi? kırk iki tane sakız aldık ve hepsi bunlar.
Ses tutuyor. Arkadaşlar bu arada böyle yani.
Şu an şöyle göstereyim. Bu şekilde.
Neden böyle aldım?
Ve bunları sizin için Arda Berberçen'e çiğneyeceğiz. Ve biz ayıralım. Arkadaşlar videomuzu doldurmuştuk. Tabağını gösterelim. Tabaklarımız da gece yemeğim. Şu an gece saat, gece değil de yani akşam on saat, şu an on. on buçuğa geliyor ve şu an bu şekilde.
Ay.
Hadi yiyelim. Bu benim birinci.
Benim hemen de.
Bir.
Oturuyor.
Kaçıncı olduğunu say.
Upa. Vay.
İki.
Vay.
Bu iki. Poşetimiz burada kusmak için. Üç.
Şu an bu üç. Çok zor çiğniyorum. Senin kaç? <laughs> Ben. Ağzım da böyle.
Dört.
Hmm.
Beş.
Dört oldu.
Beş galiba. Ya da dört. İkisinden birisi.
Hı?
Beş galiba.
Senin mi? Senin beş, benim dört. Şimdi benim de beş. Yalnız, yalnız kolay gibi görünüyor ama hiç kolay değil gerçekten.
Aha.
Aşırı derecede zor.
Aha. Açarken öyle bir yaşım geldi ki şimdi yaşım gelmiyor.
Benim bu yedi oldu değil mi? Hı.
Ben kaç oldu?
Dur. Arkadaşlar ben şu an altı tane çiğniyorum. Arda şu an yedinci de ben de şu an yedinciye atıyorum.
Sekizinci. Ah.
Ben şu an yedinci.
Sekizinci şu anda.
yedi.
Şundan, şundan bir daha.
Benim yedi.
Belki sekizinci.
Şimdi bu sekiz. Bu dokuz.
Ablam bu dokuz. Oh.
Yani aa. Arkadaşlar şu an dokuz tane çiğniyorum.
Ben de dokuz. Abla bunu beni geçirir misin o saatte?
On.
Al sen kaç tane verdin?
On.
On. Kaç tane saydın sen?
yirmi iki tükürük geldi.
Hı? Kaç tane saydın sen?
yirmi ikiden
yirmi ikiden? yirmi ikiden kaç kaç?
on iki tane kaldı. on tane kaldı.
Onda. Ama ben de sen.
Tükürerek konuşuyor. Tükürmek.
Anne.
Arkadaşlar denemeyin, denemeyin. Çok şekerli.
Allah.
on bir atıyorum, on bir.
Oğlum. Oğlum.
on bir.
Oğlum. On üç, on dört. Şimdi, şimdi. Ağzından düştü. Ben on üç tane var, yok ki. On üç
Şu an sekiz tane kaldı.
Arkadaşlar ağzımdan çıkardım. Salyam akıyor.
Denemeyin, denemeyin. Rezil olun ya. Aga, ağzımda oldu.
Üç tane kaldı.
Benim iki, beş. Yiyorum lan bunları.
Arkadaşlar iğrençlik göstermek istemiyorum size. Daha yemedim.
yirmi iki tane sakız. yirmi iki sakız.
Ben de
yirmi iki tane sakız. Hay ağzımda. Ağzımda çok kötü. Arkadaşlar tabağıma böyle koydum. Tam burada yirmi iki tane sakız.
aynen benimki de.
At ağzına da.
Bir dakika, ben bunu et gibi yiyeceğim.
<laughs> Evet.
Köpekler için uygun. <laughs> Çiğnemek. Kusmak için. Aa.
Arkadaşlar tam yirmi iki tane, yani Arda ile beraber kırk iki tane sakıza.
Arkadaşlar iyi, iyi, iğrenmeyi sevmiyorsanız buraya geçin çünkü göstereceğim.
Lafımı kesme.
Geçtiniz mi? Şimdi
Ay, sakızım düştü, sakızım.
benimki daha iğrenç.
Telefona damlattın hep. Neyse arkadaşlar, kanal bu şimdi son bir kez daha şey yapmışım. otuz abone tam sizin sayenizde olduk arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlere minnettarım. Ve otuz abonenin devamında bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayınız. otuz abonenin devamını bekliyorum arkadaşlar. Umarım kırk aboneye kadar çıkarız. Umarım ki kırk aboneye kadar çıkarız. kırkın devamı da gelir inşallah. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu sizler için çektik arkadaşlar.
Like.
otuz abone özel video bu kadardı arkadaşlar. Sizlere yine çoktan çok çok teşekkür ediyorum. otuz dediğim gibi çok büyük bir rakam olmayabilir ama benim için büyük bir rakam, beni mutlu ediyor.
Evet.
Ufacık şeyler, elim yapış yapış bu arada. Uy. Neyse arkadaşlar. Size böyle bir şarkıyla uğrayacağım yine. Uğramak istiyorum. Kop kop kop.
Ses gelmiyor. Tam yirmi iki tane sakızı birden yedik. Oo. <laughs> Bravo bize. Kendimi şu an alkışlıyorum. Çok güzel video oldu. Sizlere yine çok teşekkür ediyorum. Videonun sonuna Arda biraz böyle gel. <laughs> Yemeğe devam ediyor. Sen var ya sen. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmayınız. Diğer videodan haberdar olmak için yine abone olunuz. Bildirimleri de açınız. Hoşçakalın.
Like.
Bay bay. Benim sakızım bayağı büyük oldu ama baksana. Biraz dans, biraz kol. otuz abone olduk. otuz abone, otuz abone, otuz yuh. Çok güzel, otuz abone.
Benim de on abonem var.
otuz abone, yaşasın otuz abone. Çok teşekkür ediyorum.
Özür
Bunlar sizin sayenizde, sizin başarılarınız, sizin emekleriniz sayesinde oldu. Başarılarınızın devamını ben diliyorum. Diliyorum başarılarınız inşallah devamında gelecek arkadaşlar. Yine teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşçakalın. Ama devamını arasın. kırk abone olalım, elli abone olalım, altmış abone olalım, bir milyon abone olalım arkadaşlar. Devamını diliyorum. Şimdilik hoşçakalın. Bir türlü kapatamam.
Baba, baba, baba.
Iy git ya, salya mısın? Git bir banyo yap ya. Iy pislik, neyse.
<laughs>